İyi akşamlar arkadaşlar. Umarım güzel bir pazar günü geçiriyorsunuzdur. Ben de bugün pek negatif haberlere girmek istemiyorum. Sizler umarım zaten korona konusunda birçoğumuz evde kaldık uzun süre, canımız sıkıldı, dışarı çıkamadık. İstediğimiz şeyleri yapamadık. İstediğimiz yemekleri belki de yiyemedik. Bu sebepten dolayı direkt bize yardımcı olabilecek bir konuya girmek istedim. Amazon en çok satan yazar nasıl olunur konusuna. Şimdi diyeceksiniz Amazon yazarı olmanın ne yararları var? Şu tip yararları var. Mesela mühendissiniz alanında, ne konusunda, inşaat konusunda ve bu konuda bir kitap çıkarmak istiyorsunuz. Bu kitabı çıkardıktan sonra bir iş görüşmesine gideceksiniz, örnek veriyorum. Veya bir kontrat alacaksınız, freelance olarak çalışıyorsanız veya bağımsız bir şekilde çalışıyorsanız. Bunu yapabilmek için de tabii ki kitabımızın olması, CV'ne konduğunda böyle böyle yayınlanmış, benim bir kitabım var dendiğinde tabii ki bunun yaptığınız iş ve tecrübenin de yanında çok büyük bir etkisi olacaktır. Bu bir. İki, aynı zamanda basın ve radyo kuruluşları bir yazarın kitabının piyasaya çıkmasından önce onlarla görüşmeniz için can atarlar. Yani bu konuda da online olarak birçok yöntem var. Gazetecilere ulaşabilmek için. Bu konuda da size isterseniz yardımcı olabilirim. Bana soru sorabilirsiniz istediğiniz zaman bu konularla ilgili. Ve ben de bu konuyla ilgili bir kurs hazırladım. Size yardımcı olması açısından. Bu bir. İki, yayınlanmış bir kitap aynı zamanda para bir amacınız olması lazım kitap yayınlarken. Basında mı görüşmek için isminizin promosyonunu mu istiyorsunuz, bir marka mı yaratmak istiyorsunuz, işlerinizde daha mı yapıyorsunuz, para amaçlı mı? Belli bir hedefe ulaşmak gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki çok zor bir iş kitap yazmak. İşte gramerim, imlam kötü. İngilizce olsun, Türkçe olsun. Yani ben yazdığım kitap İngilizce. İngilizce benim ikinci dilim.
insanlar hata yapabiliyor. En iyi yazarın bile ortalama 800 hatası oluyor bir kitapta arkadaşlar. Yani J.K. Rowling'in bile iki editörün üzerinde geçmesine rağmen. Bunun sebebi kitap kalınlaştıkça yanlış yapma azalıyor. Benim aynı zamanda yayın kuruluşum da var. Yani kitabınızı İngiltere'de yayınlamak istiyorsanız Amazon üzerinden ve diğer Barnes & Noble ve tüm diğerlerinden bu konuda da sizlere yardımcı olabiliyorum. Uluslararası piyasaya açılmanız açısından. Bu bir. Ve bununla birlikte kitabınızı uluslararası piyasada satarak para da kazanabiliyorsunuz. Buna konsantre olmak istiyorsanız. Bununla ilgili tek gelirle de yaşayabiliyorsunuz. Yani bununla yaşayan birçok yazar var. Çok ciddi rakamlar kazanan yazarlar da var. Şimdi tekrardan imla yanlışları konusuna geldiğimizde arkadaşlar ben daha önceden baş editörlük de yaptım bazı yerlerde. Gönüllü olarak olsun, bazı yerlerde gelirli olarak. Yani şunu söyleyebilirim. Bir kitabın üzerinden geçerken kendi editörlüğünüzü yaparsanız hatalarınızı ilk editörlüğünü insanın daha çok beyni açılıyor. Yani kitap yazarken aynı zamanda kişisel gelişim denen <laughs> konu gerçekten oluyor. Ben editörlük yaptığımda göremediğim hataları kitabımın üzerinden bir kere geçtiğimde çok rahat görmeye başladım. Bu bir. İki, çok ünlü haber sitelerinde bile hataları görebiliyorsunuz. Bunun ne yararı var? Bunun sizin ileride yazışmanız, ileride bir içerik üretmenizde size çok büyük yararı oluyor. Dediğim gibi beyni açıyor, işinizde yardımcı oluyor, para kazanmanıza destek oluyor, isminizin promosyonunun yapılmasında çok büyük yararları oluyor. Basınla ve diğer kuruluşlarla özellikle. Yani bunun yanında sayabileceğim birçok yararı olabiliyor. Kitabınızı hediye olarak verebiliyorsunuz. İş yerlerinde dağıtabiliyorsunuz. İhtiyacı olan insanları isterseniz dağıtabilirsiniz. Durumunuz iyiyse destek olmak amacıyla. Ve kitaplarda non-fiction oluyor İngilizcesi. Yani roman olmayan bilimsel, kişisel yardım ve gelişim kitapları da satabilirsiniz. Yani insanlara bir destek vermesi açısından. Ve kitabınızı yazarken sesinizi kaydedebilirsiniz. Birçok program var günümüzde. Sesinizi kaydedip ondan sonra bu kaydettiğiniz sesi birine göndererek ve benim tanıdığım insanlar var bu konuyla ilgili çok ekonomik olarak yazıyorlar. Text ve harflere dökülüyor bu. Yazıya dökülüyor. Bu yazıya döküldükten sonra üzerinden editörler geçiyor ve bir editör daha geçiyor. Ondan sonra kontrol ediliyor. Dizaynı yapılıyor, kapak tasarımı yapılıyor ve <clears throat> Sonunda promosyonu da yapılarak halka haberdar edilerek sunuluyor bu kitap. İnsanlara yararlı olan kitaplar tabii daha çok tutuluyor. Bir katkısı olduğu için insanların gelişimine, özellikle para kazanmasına bir destekleyici bir durum varsa bu da çok yararlı toplumumuz açısından. Bu benim İngiltere'deki kuruluşum yazarların tüm isteklerini yerine getiriyor. Dizayndan kitap kapağı tasarımına, işte iç dizaynına kitabın, elektronik dizaynına, promosyonuna ve bununla ilgili kurslarım da var. Ve bugünkü kursum da şu anda İngilizce. Genelde İngiltere'de ve Amerika'dakiler ve Türkiye'de İngilizce bilen ve Avrupa'da İngilizce bilen vatandaşlarımızın kullandığı bir kurs. Yakında Türkçesini de yapacağım bu kursun. Ama İngilizcesini kullanmak aynı zamanda sitenin üzerindeki sisteme de yararı oluyor. O açıdan şimdilik böyle bıraktım. Şu anda fiyatı 5000 pound arkadaşlar. Kitap ucuz değil ama bununla birlikte ne geliyor yanında? Benim desteğim geliyor. 6 tane Zoom aracılığıyla webinar geliyor. Tüm problemlerinizi 6 hafta boyunca analiz ediyorum. Ve destek veriyorum. Bu konuda da birçok ülkede, Amerika, İngiltere, Avustralya'da da en çok satanlara girdim ben ve birçok alanda. Ve bazıları e-ticaret ve online pazarlama ve Amerika gibi ülkelerde ve İngiltere gibi, yani bu dünyada en zor pazarlar ve en zor girilmesi gereken kategoriler olarak biliniyor. Yani bu konudaki tecrübemi sizlere aktarabilirim. Ve 12 ay para geri alma garantisi var. Yani bir şekilde benim tüm söylediklerimi yaptığınız kursta olanları uyguladınız ve gelemediğiniz zaman parayı %100 geri alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir garanti veriyorum. Ben genelde çok kurs üretmeyen ama yakında diğer alanlarda kursum olacak. Yani bu alanda yazarlık konusunda çok hassas bir konu. Dediğim gibi paranızı %100 geri alıyorsunuz. İngiltere'de kayıtlı bir firma aynı zamanda. Bu konuda çok regülasyonlar var İngiltere'de. Tüketici hakları konusunda bilenler bilir, bilmeyenler için söylüyorum. Bu açıdan böyle bir fırsat var arkadaşlar. Biliyorum yani bu fiyatı da daha indiremedim garantisiyle beraber de geleceği için. Böyle bir <clears throat> Fiyat sunuyorum. İnanın yani bu parayı alacağınız kontratlar, yapabileceğiniz işler konusunda çok kısa bir sürede geri alabilirsiniz. Bunu belirtmek istedim. Bugün de hiç negatif haberlerden bahsetmedik, iyi oldu. Umarım bir sonraki canlı yayında tekrar hep beraber görüşmek dileklerimle. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Herhangi bir sorunuz olursa istediğiniz zaman bana sorabilirsiniz. İyi akşamlar arkadaşlar. Biraz sona erdirirken soruyorum. <laughs>